Elimizde üç iki vektörünün olduğunu düşünelim. Bunu iki boyuttaki birim vektörlerin ağırlıklı bir ortalaması ya da doğrusal bir kombinasyon olarak gösterebiliriz. Yazıyorum üç çarpı x yönündeki birim vektör olan bir sıfır artı iki çarpı y yönündeki birim vektör olan sıfır bir. Grafiğini de çizebiliriz. X yönünde üç tane birim vektör ilerleyeceğiz. Bu birincisi, bu ikincisi ve bu da üçüncüsü. Sonra y yönünde de iki birim vektör. Bu birincisi, bu da ikincisi. Bu şekilde çizdiğimizde söz konusu vektörün nasıl bir vektör olduğunu görebiliyoruz. Evet, işte karşınızda üç iki vektörü. Şimdi bu vektöre bir dönüşüm uygulayalım. Bir dönüşüm matrisi yazıyorum. iki, bir, iki, üç. Bunu daha önce görmüştük. Dönüşüm matrisleri birim vektörlerin görüntülerini verir. O halde birim vektörlerin bu doğrusal kombinasyonu yerine birim vektörlerin görüntülerinin doğrusal kombinasyonunu elde edeceğiz. Ne dediğimi daha iyi anlatabilmek adına bakın. üç tane bir sıfır yerine üç tane iki bir alacağız. iki tane sıfır bir yerine de iki tane iki üç. Yazıyorum. Orijinal vektörün görüntüsü olduğunun anlaşılması için üssü işareti ekliyorum. üç çarpı bir sıfır yerine iki bir yazacağım. Bu sıfır bir vektörünün bu dönüşüm matrisi uygulandığındaki görüntüsüdür. Artı iki çarpı sıfır bir yerine sıfır bir vektörünün bu dönüşüm uygulandığında elde edilen görüntüsü olan iki üçü yazıyorum. üç tane iki bir ve iki tane iki üçün grafiğini de çizebiliriz. Bu düzlemi diğerinin üzerine oturtuyorum. Bu bir tane iki bir, bu ikincisi ve bu da üçüncüsü. Evet, üç tane iki bir ile bu noktaya vardık. Rengini de bu renk yapalım. Bu kısmı bu şekilde gösteriyorum. Buna iki tane iki üç ekleyeceğiz. ikiye üç. Evet, vektör bu. Birincisi bu, ikincisi de bu. Sonuç olarak bu noktaya geldik. Eklediğim düzlemi çıkarayım ki her şey daha iyi anlaşılsın. Mor olan orijinal iki üç vektörü görüntüsü olarak üç tane iki bir ve iki tane iki üç gidiyoruz ve bakın iki üç vektörünün bu dönüşümüyle elde edilen görüntüsü şu an çizmekte olduğum vektördür. Göz kararı söylersem bunun on dokuz vektörü olduğunu söyleyebilirim ama doğrulamak için hesaplama yapmamız da mümkün. üç çarpı iki altı eder, üç çarpı bir üç, buna iki çarpı iki dört eder, iki çarpı üç de altı. Bunu ekleyeceğiz. Karşılık gelen girdileri toplarsak altı artı dört on, üç artı altı da dokuz. Evet, işte bu kadar. Bu videodaki aklınızda tutmanız gereken nokta, vektörlerin birim vektörlerin doğrusal bir kombinasyonu olarak temsil edilebilecek olmasıdır. Dönüşümü uyguladığımızda da birim vektörlerin değil ama birim vektörlerin görüntülerinin doğrusal bir kombinasyonunu elde ederiz. Bunu hem gördük hem de matematiksel olarak doğruladık.